Şimdilerde çift yol olarak hizmet veren Boğazkesen Caddesi ile Uzunoluk Caddesi'nin bitiştiği nokta. Sağda Boğazkesen Camii. Onun ilerisinde şimdi izine dahi rastlayamadığımız yerine Ziraat Bankası lojmanlarının yapıldığı Selvili Camii görünüyor. Uzunoluk Caddesi, Sütçü İmam Çeşmesi'nin de içinde bulunduğu bir mekan. Diğer bir deyişle Maraşlı'nın Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı, işgalci kuvvetlere Sütçü İmam'ın ilk kurşunu attığı yer. Fotoğraf bin dokuz yüz kırkta çekilmiş. Belli ki şehir yeni yeni toparlanmaya ve kalkınmaya başlıyor.